Evet evet.
YouTube'dan göstermiştin ya.
Ses testereli beyefendi.
Ha.
Hillbilly.
Hil bil hil bil hil bil.
Hilbil kim ya? Hilbil kim ya? Hilbil kim ya? Ne lan çıktı burada bir şey?
Birazdan yerim.
Ben evin içindeyim, üste çıktım.
Benim peşimde bu.
Ben Jen gördüm ama
Smack that cat on the floor.
Ben de üste çıkıyorum.
Totem buldum.
Kanka sürekli kalp sesi var. Bu ne lan? Mal gibi karakter.
Jen patlatırsam topum. Jen patlatırsam topum.
Çok kritik bir yemin ettin. Niye öyle bir şey?
Son anda. Ben de siz gibi cam patlatmamak istiyorum.
<laughs>
<laughs> Çakır, Çakır'ın nasıl nasıl hoşuna gidiyor Çakır?
Dışlanmış gruba oryantasyon haftası. Ay mektebini nereden geliyorsun? Buradan geliyorsun. Orospu. Mektebini sikim alma. Au! Tamam. Sıçma yeter. Ananı yiyeyim.
Elhamdülillah.
Dur sakin ol.
Lan kapandı jenler.
Kapandı cennet.
Aman.
<laughs> Eşek. Bak biraz daha can yapıyorum. Za.
Fakat aşağı gelsen aşağıdakini yapayım. Hayır hayır oradan değil.
Atla aşağı. Wow.
İçeridekinde içeridekindeyim.
Zabumafu oldum. Soruları alayım.
Kaan mı olan?
Oğlum ne oyalıyorum var ya.
Geldim ben birinin yanına.
Hmm. Leziz o. Dolaba saklandım.
Çakır.
Devam.
Çakır değil.
<laughs> Diğer başka bir yöne doğru gidiyor.
Beklemiştim Çakır.
Size gelebilir belki, dikkat edin. Bayağı koşuyor şu an. Tamam ben çıkıyorum.
Wow!
Kanka bende.
Babür gibi koşuyor. Babür.
Bibaryum elementinden Babür'e selam.
Kanka bende bu la.
Herif paso şey deş atmaya çalışıyor. Köşeleri falan saklanın mal ediyorsunuz. Ben de.
Çakır sen Jenny yapamadın mı? Bir tane vardı.
Yok la, katil beni hiç bu bulduğum ilk gen de e, onun dışında katil beni kovalıyordu. Biraz oyaladım sadece.
Test doğrusu.
Buraya kadar geldi göt.
Buraya kadar geldi.
Göt kokusu tuttu.
Bakalım Çakır mı daha hızlı yapacak biz mi?
Yani siz iki kişisiniz, olmaz ki öyle.
Kanka Arap mısın? Kapalı giyin diyor ya Mısır'a.
Bu ne çok açık. Dinimize ters kızım. Hür doğdum, hür yaşarım.
Kanka.
<laughs> Ne diyorsun amına sikeyim?
Ah be.
Batatın öldü.
Bir doğdum bir yaşarım. Kim? Size gitti la, beni yerde bırak.
Amını sikim. Devam toparlan yarram toparlan, iki saattir git.
Aynen abi toparlansın.
Bokunu parmaklıyor amına koyayım ya. Ya uf Batat ya. Ben palet devirmeyi bilmiyorum ki. Yardım et Aslı.
Lan heal yapamıyorum ki buradan.
Gel amına koyayım.
Geliyor la geliyor.
Adam geldi amına.
Kaçın kaçın.
Yahoo! Anam tam önümde, tam önümde.
Paleti.
Au! Meşrebini siktiğim bana gelme. Ay yok gelmemiş ki. Gelmemiş ki.
Bastım piçi bir heal at.
Gel.
Vay orospu çocuğu pencereden geçince kapatıyormuş. <laughs> Dikkat edin.
Bir doğdum, bir yaşarım.
<laughs>
Kime ne?
Oğlum Kaan'ın sesi çıkmıyor lan.
La bu üst kattaki jeni yaptınız mı? Hmm.
Jen'e odaklandım.
Şu, şu jene oturalım. Keşke ben de odaklan. Ana geliyor.
Lan bu bize geldi la.
Bana geldi herhalde.
Ben sağına kaçayım bari.
Batuhan sıçtı yine dayı.
Ben de.
Top patat.
Tek attı.
Abi adam yanımıza geldi ve gelecek buraya büyük ihtimalle.
Kaç kaç.
Gelmedi. Öbür tarafa asıyor.
Kaç abi. Patlat. Kaç.
Buraya deş atar mı? Atar.
Ben kendi jenimi bulabileceğim mi? Ben ona gitmek istiyorum. Nereye astı lan Kaan'ı göremiyor. Amını sikeyim. yüz seksen bir.
Kötü
Ben diğer jene gidiyorum. Kaan'a giden.
Ben gideceğim.
Ben gidiyorum. Kaan yanında mı? Yakınım ben
Ben
Oğlum jen iki
Kaan'a.
gittim.
Yok.
saattir kapalı, bu ne?
Sağa doğru gitti de. Nerede?
Bizim jene gitti. Batat'ın patlattı jene. Ve bize geliyor. Kaçın.
Ananı sikeyim.
Biz keko.
Ananı sikeyim oldu.
Kanka burada hiçbir şey yok. Devirecek edecek.
Dümdüz tarlada batıp doğrayacak amına.
Kanka Konya'ya düştüm amına koyayım.
Ben ilk jenimi yapacağım inşallah. <laughs> Amına koyayım.
Burada bir göt kokusu aldım. Çakır. Evet.
Galiba benim.
Geliyor.
Oba.
Gel Çakır buraya gel. Beni takip et. Hızlı.
Hemen efendim.
Abi jenler de o kadar dangalak dangalak kaldı.
Amına kodumun.
Kanka Kaan'ı kucağa aldı.
Sen kurtaracaksın. Vatan kanı. Biz jendeyiz.
<laughs>
Hür doğdum, hür yaşarım.
Sana doğru koşuyor.
Dolaba girdim, seni aldı ya beni almaz diye.
Sen de mi aldın?
Ha nerede? Görüyor musun?
Ananı
Kayboldu.
Bunu yurdunu sikim
Yok gitti.
sikeyim, size geldi.
yaklaşınca şey açıyor.
Ben kaldım.
Batata Kaan'ı aldın mı?
Heh, aldım aldım. Bize gelecek şimdi.
Beni görme, beni görme, beni görme, beni görme. Beni görme, biraz zekam var mı?
Çok kötü kaldım ben.
Beni görmedi. Tamam. Ben geri...
Çakır onun önündeki jene gelsene. Oğlum o da bana geldi.
Ben eski jene döndüm, eski jene döndüm.
Abi sıçtım ben, beni gördü.
Ben eski jene oturuyorum, devam ediyorum.
Tamam.
Anasını sikmiş jenim biraz.
Bir jen. Burada bir yerde bir jenimiz vardı, ona mı gitsek?
Geri geliyor, bana geliyor.
Allah kahretsin ya.
Gelmiyormuş, asrını devirmiş orada.
Yapamadım.
Neredeydi jen ha?
Asrını aldığı yerde jen var.
Kanka birisi uzaktaki jene gitse oyun alınacak da.
Bana kaç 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 bin koş yarrağı yedik.
Bana gelir mi?
Kanka sizi kesecek. Yok Çakır diğerlerinde. Sen yap jeni.
Kapandı amına, sana geliyor.
Geliyor oğlum, sağ sol yapın. Vuracak şimdi.
Kapandı jen. Oğlum bu ne? Kapatıp kapatıp açıyor bu.
Ne bileyim amına koyayım. Orospu çocuğu.
Vay mektebinin gelebilir. Asrın kaç bir yere?
Hayır kaç. Bana heal bassak mı?
Abi nasıl vuruyor oradan ya?
Alır. Skibidi tuvalet mi? Creeper mi?
Ah be. Ya kardeşim
Skibidi tuvalet. Oğlum önümüzde koşuyorlar.
Ananı.
<laughs> Amına sikeyim.
Oğlum Kaan o, hayır.
Ay.
Kaan niye jeni yapmadı? Nereye gitti o?
Uzaktaki jeni arıyorum da bulamadım. Amanım buradaymış ya.
Şiir doğdum, hür yaşarım.
Hadi bitecek.
beni o jenin dibine astı ya.
Ulan çok erken bastım. Götten yiyorduk hasret. Anasını sikeyim yeter ama.
Allah Allah!
Skibidi tuvalet mi? Creeper mı?
Ben ikiyim bir de öldüm muhtemelen ya. Bu.
Oğlum Batuhan kaldı.
Kırır o sıkıntı ok.
Daha çıktım lan. Kurtuldum.
Aslında bizim jeni saldı mı o piç?
Evet evet.
Kanka jen yapın çabuk amına koyayım ben.
Amına mektebini siktim jeni. Gel buraya. Kapılara bak. Amına koyayım kapılara bak.
Kanka.
Katile koşuyorlar.
Soldakine gidiyoruz da hayırlısı.
Skibidi tuvalet mi? Creeper. İyi la burada kapışırız katille. Burası şeyli.
Açıyorsunuz mu kapıyı?
Açacağız niyet ettik. <laughs> Asrı kapağı girdi.
Hop.
Kapı nerede lan?
Geliyor. Geliyor. Hayır. Bak. Bak. Şaka manyakım.
Ben açıyorum. Bak öldüm.
Abi. Kaan'ı düşürdü. Allah kahretsin. Kaan
Teşekkür.
Ananı satayım, ağaca vurdu.
toplan toplan. Toplan Kaan toplan.
Kaan'a gidiyor, Kaan'a gidiyor.
Abi alacak Kaan'ı.
Ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Çocuğu siktir git.
Bir deş atsa aslında.
Kanka kempliyor ya.
Bekle bekle.
Kemplerse kendi kaçarla.
Ya ne yerde yatıyor amına koyayım.
Lan nasıl kaçacak amına koyayım adam.
Kapıyı açıyorum ben.
Bana doğru mu geliyor piç?
Kaan'ı kurtarabilecek var mı?
Ben gidemez ki aga.
Yok yok öldüm.
Kapıyı aç aga.
Aga bana gelecekti.
Mektebini sikeyim.
<laughs> Ben de öldüm. Çakır çıktı. Ben sürünüyorum abi.
Dur ben bir flash bakayım da alabilirsem Çakır'ı alacağım.
<gasps> Ananı sikeyim. Ah.
Ay amına.
Hayır, hayır.
Aslında aldı anasını sikeyim.
Hayır ya.
Deş niye atmadı la o? Batat çıktı mı la?
Yok la. Öldü mü Aslı?
Az. Yok ölmedi. Yani ölecek.
Asılınca niye ölsün?
Kanka ya.
Ya o şey çıkarsan ölür diye dedim. O kapı açık da. Batat seni görüyor mu? Gördü mü lan?
Kanka gördü, kaçıyorum ben. Asrın kusura bakma la.
Gitti. Dağ gibi adam.
Kurtaracaktım ben Asrın'ı, tam önüme çıktı amına koyayım.
Asrını şişlemişler.
Kızlar ben kaçar bugünlük.
Ben de kaçayım.